Dersimiz 28. sözüm devam ediyoruz. 28. sözden devam ediyoruz. Evet. Ve ma hazil hayatü't dünya illa lehvun ve la'ibun ve innet daral ahirete lehiyel hayvan. Bu dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir. Asıl hayata mazhar olan ise ahiret yurdudur. Sırrınca şu dünya yurdu cansız, şuursuz, hayatsız maddelerdir. Ahirette şuurlu ve canlıdırlar. Buradaki insanlar gibi orada ağaçlar, buradaki hayvanlar gibi oradaki taşlar emri anlar ve yapar. Sen bir ağaca desen filan meyveyi bana getir, getirir. Filan taşa desen gel, gelir. Madem taş, ağaç bu derece ulvi bir şekil alırlar, elbette yeme ve içme ve nikah, yani evlenme dahi hakikatı gerçekte maddi yapılarını muhafaza etmekle beraber cennetin dünya fevkindeki, dünyanın üzerindeki derecesi ölçüsünde dünyevi derecelerinden o derece yüksek bir suret, bir şekil almaları gerekir. Soru: El mer'u me'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sırrınca dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Halbuki basit bir bedevi, basit bir köylü bir dakikada sohbet-i nebeviyede, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle sohbetinde Allah için bir muhabbet peyda eder. O muhabbetle cennette peygamberin yanında bulunması lazım gelir. Halbuki sonsuz feyze mazhar olan, zevke mazhar olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın feyzi, zevki basit bir bedevi feyziyle nasıl birleşir? El cevap, bir temsille şu ulvi yüce hakikate şöyle bir işaret ederiz ki, mesela gayet güzel Şaşalı, gösterişli bir bağda muhteşem bir zat, gayet büyük bir ziyafet, gayet süslü bir gezinti yerini öyle bir şekilde hazırlamış ki tat alma duyusunu hissedecek, bütün yiyeceklerin lezzetlerini kapsamış, kuvve-i basıranın, görme duygusunun hoşuna gidecek bütün güzellikleri içine alan, hayal kuvvetini keyiflendirecek, bütün güzellikleri kavrayacak ve bunun gibi bütün duyguları, iç ve dış duygularını okşayacak ve memnun edecek her şeyi içine koymuştur. Şimdi iki dost var. Beraber o ziyafete giderler. Bir odada, bir sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin tat alma duyusu pek az olduğundan basit bir zevk alır. Gözü de az görüyor. Kuvve-i şammesi, koku alma hassası da yok. Sanayi garibeden hayranlık veren ince sanatlardan, nakışlı sanatlardan anlamaz. Harika şeyleri bilmez. O eğlence yerinin binden ve belki milyondan birisini kabiliyeti ölçüsünde ancak zevk ederek istifade eder. Diğeri ise bütün görünen ve görünmeyen iç ve dış duyguları, akıl, kalp, his ve latifeleri, iç duyguları o derece mükemmel, o mertebe inkişaf edip gelişmiştir ki o gezinti yerindeki bütün incelikleri, güzellikleri, hoş şeyleri, harikaları ayrı ayrı hissedip, zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dostla omuz omuzadır. Madem bu karma karışık, sıkıntılı ve daracık şu dünyada böyle oluyor, en küçük de en büyük beraberken seradan Süreyya'ya, yerden yıldızlara kadar fark oluyor. Elbette saadet ve ebediyet yurdu olan cennette bir tarik-ı evla, en doğru yol dost dostuyla beraber her birisi istidat ve kabiliyetine göre Sofra-i Rahman-ı Rahim, o gayet merhametli rızıkları veren Allah'ın sofrasında istidat ve yetenekleri derecesinde hisselerini alırlar. Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa beraber bulunmalarına mani olmaz. Çünkü cennetin 8 tabakası birbirinden yüksek oldukları halde hepsinin tavanı arş-ı azamdır. Nasıl ki mahruti bir dağın, koni şeklindeki bir dağın etrafında birbiri içinde birbirinden yüksek, temelinden zirvesine kadar surlu, duvarlı daireler bulunsa, o daireler birbirinin üstündedir. Fakat birbirinin güneşini görmelerine mani olmaz. Birbirinden geçebilir, birbirine bakar, öyle de cennetler de buna yakın bir biçimde olduğu hadisleri, çeşitli hadislerin rivayetleri işaret ediyor. Sual: Hadislerde denilmiş ki huriler 70 hulleyi cennet elbisesini giydikleri halde bacaklarının kemiklerindeki ilikleri görünüyor. Bu ne demektir? Ne manası var? Nasıl güzelliktir? El cevap, manası çok güzeldir ve güzelliği pek şirindir. Şöyle ki, şu çirkin, ölü, cansız ve çoğu kışır, kabuk olan dünyada güzellikler yalnız güzel göze güzel görünüp ülfete, alışkanlığa mani olmazsa yeter. Halbuki güzel, hayattar, revnektar, göz alıcı güzellikte tamamen kabuksuz, öz ve kabuksuz iç olan cennette göz gibi bütün insanın iç duyguları, latifeleri, manevi duygularla bezenmiş ve huriler gibi ve daha güzel dünyadan gelme cennetteki nisai dünyeviye, dünyadan gelme cennet kadınları ayrı ayrı hisselerini, zevklerini, paylarını, çeşit çeşit lezzetlerini almak isterler. Demek en yukarı hullenin, cennet elbisesinin güzelliğinden tut, ta kemik içindeki iliklere kadar birer hissin, birer latifenin, manevi duyguların kaynağı, zevki olduğunu hadis işaret ediyor.
Evet, hurilerin 70 hulleyi giymeleri ve bacaklarındaki kemiklerin ilikleri görünmesi tabiriyle hadis-i şerif işaret ediyor ki insan ne kadar güzelliğe düşkün ve zevke düşkün ve süse tutkun ve güzele aşık duyguları ve hasseleri ve duyguları, manevi duyguların tamamını memnun edip doyuracak, her birisini ayrı ayrı okşayıp mesut, mutlu edecek maddi ve manevi her nevi zinet, her nevi süsler ve hüsnü cemal, güzellikleri huriler kapsamıştırlar. Demek huriler cennetin çeşitli süslerinden 70 çeşidini bir tek cinsten olmadığından birbirini setretmeyecek, birbirini örtmeyecek surette giydikleri gibi kendi bedenlerinden ve nefis ve cisimlerinden belki 70 mertebeden ziyade ayrı ayrı güzelliklerin çeşitlerini gösteriyorlar. Ve fiha ma teştehihil enfusu ve tellezül a'yun. Orada canların çekeceği, gözlerin zevk alacağı her şey vardır. İşaretinin hakikatini gösteriyorlar. Hem cennette lüzumsuz, kışırlı, kabuklu ve fuzuli lüzumsuz maddeler olmadığından ehli cennetin ekil ve şürbünden, yeme ve içmesinden sonra kazuratı yani atık maddeleri olmadığını hadis-i şerif beyan ediyor. Madem şu süfli aşağı dünyada en adi canlı olan ağaçlar çok beslendikleri halde kazuratsız yani atık maddesiz oluyorlar. En yüksek tabakayı hayat olan cennet ehli neden kazuratsız, atık maddesiz olmasın? El Fatiha.